Herkese merhaba arkadaşlar. 10 Nisan Cumartesi Adana programıyla bir aradayız. Adana'da 10 tane koşunun olduğu bir program var arkadaşlar. 2 tane de altılısı olacak Adana programının. Birinci altılısı birinci koşuyla beraber saat 1'de, ikinci altılısı arkadaşlar 5. koşuyla beraber saat 3'te başlamış olacak. Ben de yine programla ilgili yine takip ettiğim, iyi koşmasını beklediğim safkanlardan bahsedeceğim. Yine her ayak için özellikle birkaç tane safkanı ön plana çıkarmaya çalışacağım ki yine siz de tuttuğunuz safkanları da ekleyerek arkadaşlar en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında arkadaşlar Adana programı için değerlendirmeye çalışalım. Adana programı gündüz programında koşacak ki akşam programında İstanbul var ki ben yine İstanbul'la ilgili yorumlarımı da bir önceki videomda arkadaşlar paylaştım. Yine takibini yapmak isteyen arkadaşlarımız onu da oradan takip edebilirler. Yani akşam programında İstanbul, gündüz arkadaşlar Adana koşacak. Adana'nın da birinci altılısı birinci koşuyla beraber başlamış olacak. Maiden bir koşu var. 4 yaşlı Arapları 1500 metre mesafe kum yarışında izleyeceğiz. 11 tane safkanın start alacağı bir koşu olacak arkadaşlar günün ilk ayağı. 5 numara Reis Hanlı bir Gelibolu temsilcisi. Ben Furkan Çetin idaresinde start alacak olan Safkan ilk iki yarışını oldukça beğendim ki özellikle Safkan'ın ben çim pistte daha da etkin koşmasını bekliyorum. Yani bu Safkan'ın çim pist performansını da açıkçası merak ediyorum. Bugün için bu grupta ben kazanmasını bekliyorum. Safkan'ın etkin bir koşu gelecektir. Dediğim gibi Apranti ile beraber ben bugün için 5 numara arkadaşlar Reis Hanlı'dan günün ilk ayağında iyi bir koşu bekliyorum. Rakibhanesinde 4 numaralı Kaçar Yunus ki birçok kez verdiğim Safkan tatminkar yarışları var. Tabel içinde yarışlar sergiliyor ama istenen birinciliğe ulaşamadı. Bugün için üzerinde yetenekli bir Akın Sözen idaresinde iyi koşacaktır ve son olarak da 11 numaralı Şentürk. İki avantajı da olan Safkan'ın ben eğer ki önde istediği tempoyu kurduğunda ya da o tarz bir yarış stiliyle koştuğunda arkadaşlar çok etkin olacağını düşünüyorum. Ben bu Safkan'dan yine güzel bir sürpriz gelebileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Dediğim gibi Ekürüs'ün de avantajıyla beraber iyi bir koşu çıkaracaktır günün ilk ayağında. Özellikle 5 numara Reis Hanlı arkadaşlar ön plana çıkaracağım Safkan olacak. Rakip hanesinde ise 4 ve 11 numaralı Safkanlar arkadaşlar ben günün ilk ayağı için değerlendirilebilir olarak görüyorum. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise şart 3'te koşacak Yamak 2 aprantilerin start alacağı 4 ve yukarı İngilizleri 2000 metre mesafe kum yarışında bir araya getirecek olan bu koşu için 10 tane safkan bir araya geliyor. Ben burada özellikle bir tane safkandan bahsedeceğim. Zaten bu safkanı da kuponu da yalnız bırakacağım. Çok uygun bir grup yakaladığını düşündüğüm 6 numaralı Osman Baba arkadaşlar. Ben burada kuponumu da yalnız bırakacağım ki Mert Gökalp Aslan İdaresi'nin start alacak olan safkan için mesafe oldukça uyumlu gözüküyor. Safkan'ın da son yarışlarında gösterdiği performansla beraber kendini de bulduğunu düşünüyorum. Uygun bir grup yakalamış, mesafesinde koşan safkanın ben bu grupta etkin bir yarış yapmasını ve günün kazanan safkan olmasını bekliyorum. Yani günün ikinci ayağında 6 numaralı safkanı kuponlarımıza arkadaşlar yalnız bırakabiliriz. Günün arkadaşlar 3. ayağına geldiğimizde ise handikap 16 bir koşu var ki 4 yaşlı Arapları 1900 metre mesafe kum yarışında bir arada izleyeceğiz. 8 tane safkanın start alacağı bir koşu olacak. Son startında tek verdim ki beni yanıltmayan çok etkin bir yarış yapan 1 numaralı Kervantay arkadaşlar Vedat Abiş idaresinde yine kazanmaya çok yakın gözüküyor. Safkan çok formda. Çok da etkili işler yapıyor. Özellikle son yarışında yine bence çok kolay kazandı. Ama o aynı yarışta ikinci olarak tamamlayan 2 numaralı Device'dan arkadaşlar ben iyi bir yarış gördüm ki bir özgün an temsilcisi olan bu safkanı ben bugün için yetenekli bir isim Müslüm Çelik idaresinde uygun kilosuyla beraber ben rakiphanesinde değerlendirmenin doğru olacağını düşünüyorum. Yani arkadaşlar günün bu ayağı için 1 ve 2 numaralı safkanların ayrımsız olarak kuponlarda şans verilmesinin doğru olacağını düşünüyorum. Günün dördüncü koşusuyla beraber arkadaşlar günün 7'li plasesi de başlamış olacak. Kısa vade 7 bir koşu var. 3 yaşlı İngilizleri 1900 metre mesafe kum yarışında izleyeceğiz. 5 numaralı Uğurtay hiç kaybetmeden geldi. Çok önemli pedigriye sahip ki uzun vade dediğim gibi ileri vade kendinden de sıkça söz ettirecek bir safkan gibi gözüküyor. Birçok kez de zaten çok bahsettiğim safkanlardan biriydi. Tekrardan son yarışında Hadettin Boyraz binmişti. Halis Karataş gelmemişti o gün için Adana'ya. Bugün için üzerinde yine uyumlu bir isim Halis Karataş idaresinde start alacak olan safkandan etkin bir koşu koşacak. Rakibhanesinde burada Black Mantle'dan bahsetmek lazım ki safkan çok formda, daha sert, daha önemli rakipleriyle bir araya gelen safkan için bugün için burada değerlendirmek doğru olacaktır. Yani 1 ve 5 numaralı safkanlar biraz daha ön planda gözüküyor arkadaşlar günün bayağında. Bu iki safkanı bence yine ayrımsız olarak kuponlarda yazalım. 2 numaralı Quest Rising'de bir popüler Demat temsilcisi olan safkan için ben çim performansının daha etkin olmasını bekliyordum ama sondan bir önceki yarış çim yarışında istenen koşu yapamadı. Yine kum performansı etkin gözüküyor. Burada sürpriz arama noktasında değerlendirilebilir olarak gözüküyor arkadaşlar günün bu ayağında. Günün 5. koşusuyla beraber arkadaşlar günün ikinci altılısı başlamış olacak. Maiden bir koşu var. 4 yaşlı Araplar 1500 metre mesafe kumda bir araya getirecek olan bu koşu 10 tane safkanın start alacağı bir koşu olacak arkadaşlar. Ben burada 2 tane safkanı ön plana çıkaracağım ama ben dengeli ve zor bir koşu olduğunu düşünüyorum ki bütçeniz dahilinde arkadaşlar muhakkak tuttuğunuz safkanları eklemeye çalışın. Ben burada her yarışında bahsettiğim pedigrisini çok beğendim. 4 numaralı Küçük Ağa'dan iyi bir koşu bekliyorum. Mert Gökalp Aslan idaresinde. Rakibhanesinde ise 2 numaralı Çelik arkadaşlar Mehmet Salih Çelik idaresinde benim öncelikli safkanım olacak. Yani 2 ve 4 numaralı safkanlar muhakkak kuponlarımızda bulunsun. Dediğim gibi bu dengeli koşu için muhakkak tuttuğunuz safkanlar varsa arkadaşlar gün ilk ayağı için deneme noktasında şans verelim. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise şartlı 5 bir koşu koşacak ki dişilere has olacak bu koşu. 4 ve yukarı İngilizleri 1800 metre mesafe çimde bir araya getirecek. 15 tane safkanın start alacağı bir koşuyu izleyeceğiz. Yine bence Günün sürpriz aranacak ayaklardan biri olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Yine bütçemiz dahilinde biraz fazla atın şans verilmesinin gerek olduğunu düşünüyorum. 8 numaralı Kraliçe Elmas'tan iyi bir koşu bekliyorum gibi Kaneko temsilcisi olan Safkan Akın Sözen idaresinde iyi koşacaktır diye düşünüyorum. 1 numaralı Alata Müslüm Çelik idaresinde yine ben burada mesafede etkin bir yarış yapmasını beklediğim diğer bir safkan. Son dördüncüde dikkatimi çeken 10 numaralı Sin bugün üzerinde Halis Karataş idaresinde start alacak olan safkandan yine iyi bir koşu gelmesi beklenir. Bu 3 safkan bende biraz daha öncelikli. Yani 1, 8 ve 10 numaralı safkanlardan iyi bir koşu bekliyorum ama dediğim gibi sürpriz hanesinde arkadaşlar birçok safkan var. Yani 2 numaralı Rain the Mightiest değerlenebilir. 7 numaralı Ceylincan her ne kadar arası olsa da sever bu tarz mesafeleri. Dediğim gibi sürpriz arama noktasında denenebilecek safkanlar var günün bayağı için ama özellikle 1, 8 ve 10 numaralı safkanlar bende bir tık önde olacak. Günün 3. ayağına geldiğimizde ise arkadaşlar şartlı 4 bir koşu koşacak. 3 yaşlı İngilizleri 1200 metre mesafe çimde start alacak. 8 tane safkanın start alacağı bu koşu için ben yine bir tane safkandan bahsedeceğim. Bu safkanı da kuponumda yalnız bırakacağım ki bu da 2 numaralı Turon olacak arkadaşlar. Çok müsait bir grup yakaladığını düşündüğüm safkanın uygun mesafede start aldığı bu koşuda bu kadar kolay bir grubu değerlendireceğini ve kolay kazanmasını bekliyorum. Yani günün arkadaşlar 3. ayağında 3 numaralı Tron'un Müslüm Çelik idaresinde kolay kazanacağı bir yarış izleriz. Dediğim gibi kuponlara da rahatlıkla yalnız bırakılabilir olarak görüyorum. Günün 4. ayağına geldiğimizde ise kısa vade 8 bir koşu var. 4 ve yukarı Arapları izleyeceğimiz 1900 metre mesafe kum yarışında 6 tane safkanın bir araya geldiği bir koşu olacak. Çok formda bir safkan var. Bu da 2 numaralı Oğuz Boylu. Özellikle Halis Karataş idaresinde etkin yarışlar yapan safkan bu tarz mesafeleri iyi koşuyor. Ben bugün için yine kazanmasının normal olacağını, etkin bir yarış yapacağını bekliyorum. Safkan'dan etkili güzel bir koşu gelecektir. Bu safkan rakibhanesinde ise arkadaşlar 1 numaralı Cevher. Bu tarz mesafelerde yine etkin yarışlar sergileyen safkan Akın Sözen idaresinde denenebilir gibi gözüküyor. Bu iki safkan çok öncelikli gözüküyor ama dediğim gibi Oğuz Boylu'nun kazanması normal sonuç olacaktır. Rakip arayanlar için 1 numaralı Cevher değerlendirilebilir. Bugünün bu ayağı için arkadaşlar bu iki safkanın ben yeterli olabileceğini düşünüyorum ki burada Bayemir'den de birkaç bir şey söyleyeyim. Son yarışında özellikle arkadaşlar ki geçilmişti Bilden Ana bilindiği gibi. Aslında safkan o gün için etkin de bir yarış yapmıştı ama tam düzlük hizasında geçecekken safkan bir türlü artıramadı. Sorunların olduğunu düşünüyorum ki o yarışı izleyenler hatırlayacaktır büyük ihtimalle. O durumdayken normalde Bildenan'a hakimiyet sağlamasını beklenen bir safkandır. Ama ne yazık ki o gün için geçememişti. Ben sorunların olduğunu düşündüğüm için arkadaşlar biraz geri planda bıraktım safkanı. Burada dediğim gibi 2 numaralı Oğuz Boylu ve 1 numaralı Cevher biraz daha ön planda gözüküyor. Günün 5. ayağına geldiğimizde ise Maiden bir koşu koşacak ki 4 yaşlı Araplar 1500 metre mesafe kum yarışında izleyeceğiz. 10 tane safkanın start alacağı bir koşu olacak. Burada 9 numaralı SS Hatun arkadaşlar Merkür Club Aslan İdaresi'nde grup müsaitliğini değerlendirmeye çalışacaktır. 1 numaralı Deli Memo çimde denenen safkan iyi yarışlar sergilemiyor ama kuma geldiğinde çok etkin yarışlar yapıyor. Vedat Abiş idaresinde bence yine burada şanslı gözüküyor.
Burada tabi 9 ve 1 numaralı safkanlar biraz daha öncelikli arkadaşlar ama rakip hanesinde 2 numaralı Baba İbrahim gibi bir safkanı Mehmet Akyavuz idaresinde değerlendirebiliriz. Yine 7 numaralı Takos, hatta yeri olanlar için 6 numaralı İzmir Dağları gibi safkanlar arkadaşlar geniş kuponlarda şans verilebilir sürpriz arama noktasında. Günün son ayağına geldiğimizde ise handikap 16 bir koşu var ki 4 ve yukarı Arapları 1800 metre mesafe çim yarışında bir araya getirecek olan bu koşu için 14 tane safkan start alacak. 3 tane safkan benim çok önceliğim. Bunlardan da hemen hemen her yarışını çok sevdiğim, çok da beğendiğim, aslında kalitesinin de altında yarışlar sergilediğini düşündüğüm 4 numaralı Dizdar'ım. Ahmet Çelik idaresinde iyi koşacaktır. Bu safkan arkadaşlar çok beğendiğim safkanlardan biri. Halen ben safkanın kalitesinin altında yarışlar sergilediğini düşünüyorum. Kendini bulduğunda çok başka sınıflarda koşabilecek yetenekli bir safkan olduğunu düşünüyorum 4 numaralı Dizdar'ımın. Rakibhanesinde 6 numaralı Derdi Yok Halis Karataş idaresinde ve 2 numaralı Babadağ'ın oğlu da Samet Erkuş idaresinde arkadaşlar benim kuponumda muhakkak bulunduracağım safkanlar olacak. Özellikle 4 numaralı Dizdarım diyorum. Rakibhanesinde ise arkadaşlar 6 ve 2 numaralı safkanları günün son ayağı için arkadaşlar ben de biraz daha öncelikli olacak. Arkadaşlar benim Adana programı ile ilgili yorumlarım bu şekilde. Varsa yine takip ettiğiniz atları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında değerlendirelim. Şimdiden herkese arkadaşlar bol şans diliyorum.